Gereken şey vinç.
Vinç. Bunun adısı da. Hep buna vinç der. Ben bunu daha öncesinde oynamıştım.
Evet, sen bunu daha önce oynadın.
Annem birazcık oynamıştı. Sonra geri kapatmıştı. Değil mi anne?
<laughs> Evet, ben fazla oynamadım. Ama seninle beraber oynamıştık değil mi?
Evet. Ben de vardım yanında.
Tabii ki ben tek başıma oynamam.
Beni hep çağırarsın sen.
Hı hı.
Ama balık vereceğin zaman çağırmazsın.
Ne vereceğim zaman?
Yan. Yan vereceğin zaman çağırmamıştın.
Evet arkadaşlar, bizim balığımız var. Yemleri hep Mert vermek istiyor ama arada ben ver- veriyorum. Mert o zaman bana kızıyor. Tamam, ben seni çağıracağım bundan sonra, tamam mı?
Gördün mü, çok yukarı uzandı.
Hmm, çatısını yerleştirdi.
Evet.
Hmm.
Hop. Ben kaldırıyorum. Böyle hemen yıkamamız lazım. Gördüğünüz gibi köpükler çıkıyor. Böyle yapıyoruz. Tertemiz.
Tertemiz oluyor.
Sonra böyle götürüyoruz. Orada duruyor.
Ha, orada duruyor. Bu bunu yapıyor değil mi?
Sonra da yıkanıyor. Sonra.
Yıkanıyor. Sonra da
Sonra da gidiyor.
gidiyor.
Çünkü çok iş yaptı. Dinlenmeye gidiyor.